Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Minecraft Hunger Games'in dördüncü bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. Ee, bakalım diğer bölümler e, kazanamadık. Ya neden kazanamadık? Item bulamadık. Item bulduk. Adamlar full, full demir item yapmış. Bir şeyler yapmış. Yani yapmışlar yani. Bir de takımlar çıktı bazen. Yani o bakımdan kazanamadık. Ama bu bölüm bakalım kazanmaya çalışacağız. Şöyle yukarılara doğru tırmanalım. Kaçalım. Bir şeyler yapalım. Ha koş. Koş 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 koş. Koş. Şöyle bir lag yapalım. Hadi bug mıdır? Lag mıdır nedir? Oha amına koyayım. iki saattir ben onunla uğraşana kadar herif gelecek beni kesecek şimdi. Ah. Bu ne? Hiç yoktan iyidir. Mal gibi eli boş yumrukla dolaşmaktansa. Ee, başka chestlere bakalım. Haritada da pek fazla bir şey bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Abi chest daha gördüm. Böyle amele gibi dolaşırsak no aha. Aa, iki tane demirim oldu. Ama ne işe yarayacak? Orası da var. Aa, şuraya bir girelim lan. Aa bak şu kapıyı da kapatak. Gelmediğimizi zannetsinler. Oha. Chestlere four. O güzel. Bir tane daha var. O Stone Sword. Çok iyi. Aslında benim üç tane iron'ım var. Stick'im yok. O yüzden orası kötü. Stick yok. Bir işe yaramaz. Şunun yemekleri bir dizelim şuraya. Tamam, çıkalım. Ee, şöyle etrafına bir bak bakayım, belki bu buralarda chest vardır ama büyük ihtimalle yoktur. Yukarı tepesine bir yerlere de tırmanamıyorsak yoktur yani. Ee, şuraya şöyle hiç gerek yok, hiç gerek yok. Şurayı da kapatalım. Ee, biraz daha chest arayalım. Bak orada bir tane gördüm. Oo.
Şunu giy, şunu çıkar, şunu giy. Stick de buldum. Ee, şimdi crafting. Crafting bulacağız ama ya ben crafting bilmiyorum ki nereden bulacağım? Crafting mi sıçıyorum ben? Aa, buradan bir şeyler var. Şöyle falan yollar, bir şeyler. Buradan nereye tırmanıyoruz? Buraya mı? Açsana şurayı. Burayı sanki girmişler. Ben biraz şunları yiyeyim ya, canım azalmış. Şöyle bir bakıyorum. Şimdi arkadan bir koyuyorlarmış bana. Oo. Güme gideriz güme. Bir şey değil. Aa, chest. Oo, başkası almasın, biz alalım. Aa bak. Sarmaşık varken açılmıyor. Nereye gidiyor bu merdiven böyle? Buradan böyle dümdüz kaçılıyor mu? Kaçılıyor. Oha. Overlockçu gelmiş ayağımıza. Oha amına koyayım. <laughs> Her gün geliyor manyak hanımların dikkatine dikkatine. Ee, lan benim şey var. Crafting yok. Crafting'i nerede bulacağım? Ee, buradan aşağı salsam mı lan? Şuradan şunu salalım. Buradan buna. O yüzden chest'e gitmek için. Oo, diamond. Bak. Şunu da şuraya koy. Şöyle ekmeği de şunu şuraya koy. Golden Apple'ımız da var. En iyisi ortaya mı gitmek acaba? Acaba yani. Hmm. Doğru. Şuralarda bir gezeyim. Düşüyordum lan. Vallahi söverdim. Bir chest gördüm. Aşağıda da bir chest gördüm. Burada iki tane gördüm. Oo. Şunları al, şunu al, şunu al, şunu, şunları al. Onları boş ver. Oo, bu çift chestmiş lan. Abi aynı şeyler ya. Vallahi aynı şeyler. Ee, hiç gerek yok bunlara. Bir chest daha. Ne gerek var? Burada bir crafting olsa çok güzel olur. Ama yok. Kesin yok yani başka. Bunlar koymaz. Bunlar pushed.
Bunu, bunu yapanlar var ya, bunu yapanlar. Bunu yapanlar ben ayaklığım yok. Şunu alayım. Şunu bırak. Aynen. Ama bir şeye bastım ama. Lan insan şuraya bir crafting koyar ya. Vallahi ayıptır ya. Burada ne var lan? Dur. Ben giriyorum ama kesin tuzak muzak çıkacak. Şimdi mal gibi kalacağım. Aa, aşağı indim. Güzel. Ee, şurayı açalım. Ben buraya gelmiştim zaten. Ay, şurası neresi? Oha lan. Bunları hiç almamışlar ama crafting yok. Ben büyük ihtimalle bir ortaya yardırırım ama. Ama gene de bir bakayım ben buralara. Ee, şunu al. Ya harbiden crafting. Ya artık koymaları lazım ama ya şimdi. Doğruya doğru. Yani insan crafting'den bol bol koyman lazım kardeşim. Niye böyle yapıyorlar? Hiç bilmiyorum. Kaç kişi kaldık? beş kişi mi kaldık? Şurada bir chest daha var. Hep yemek bilmem ne. Ne yapayım ben yemeğe? Tamam ye diyorsun da kardeşim. yedi yirmi dörtte yemek mi yiyeceğiz? Ben aşağı ineceğim. Şuradan yardırıyorum. Oha, biraz şey yapalım da biri çıkmasın karşıma. Canım da az bak. Çok kötü olur ha. Birini yiyelim lan. Ne olur ne olmaz bak yedim. Ee, şunu. Baş ya. Hepsi baş. Lan chest sıçmış yani burası. Şunu bırak, şunu al. Başkası almasın yani amaç. Yoksa lazım olduğundan değil. Crafting bulsam ee, şey yaparım. Ee, ne, ne diyeyim? Ee, demir. Demir kılıç yapalım da crafting'i kaybettim ben. Zaten bulamadım ki, nesini kaybedeyim. Ulan burada fırın, fırın var. Şuraya bir tane de crafting koyamıyor musunuz ya? Ne ma- adamlarsınız. Onu niye bırakıyorum lan? Şunu bırak, şunu al. Ya maksat başkası almasın, tamam mı? Tamam mı? Çok iyi oldu, çok da güzel oldu. Ya abi nerede bu ortası ya?
Dur. Aa. Ortayı bulamıyorum. Ortayı çalmışlar. Ben kesin yanlış yerdeyim. Bir buradan bana bum yapacak, bir şeyler yapacak, çıkacak böyle şey yarrak gibi karşıma. Ben mal gibi kalacağım. Lan şuraya bir tane crafting koyun. Göt müsünüz ulan? Allah Allah. Tırman bakayım şuraya. Ya chest'i sıçmış. Crafting yok. Lan ne yapayım şimdi ben? Sövme de gel, ne yap? Dur şuradan bir gidelim. Gerçi ben buradan gelmedim ben. Ee, dur lan, bu geldiğim yolu sanki takip edersem ortayı bulabilirim diye düşünüyorum. Ya da buradan aş... Aç. Boş. Baş hatta. Baş baş diyorum ben bu boş chest'e. Ama onlar kesin iki tane takım varsa ortadadır. Ya, o da çok kötü olur yani. yirmi dakika kalmış. Ya başka crafting yok mu ya? Ya varsa bile nerede? Çünkü yok gibi duruyor. Biz ortaya gidelim, ne yapacaksın? Başka yapacağım bir şey yok. Ya bunlardan da sikim sonic sikim sonic şeyler. Aa, ortayı buldum. Dur. Yavaş yavaş. Aa, isim vardı onlar aşağı. Ulan hadi. Hadi şu demir kılıcı yapmam lazım. Ananın amı. Çık hadi çık. Hadi. Hadi yavrum haydi haydi. Haydi yardır. Abi şifle de durmuyor. Aha durdu. Aa! Ya işte bundan korkuyorum kardeşim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hiç arkana bakma. Ananın amı ya. Vallahi ananın amcı. Oğlum koşsana.
Ulan gel lan. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, Apple'ı yedim gel. Orospu çocuğu. Gel. Anası sikik. Ay ha. Bunu atmam yemem iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şunun altın ayakkabısı var. Başka onun dışında. Ay. Piçi gördün mü ya? Beni vuracak bak. Beni kesecek. İşte bunlar taktikler. Tabii göt kesemedi. Golden Apple. Boru değil. Ulan ben de korktum ha beni öldürecek falan diye. Yok tabii biz sakin adamız ya. Ne korkması lan. Ama tam da kılıcı. Aha kılıç kılıcı varmış. Geri zekalı. Aha on tane on tane. on tane iron'ım var. Yani benim chest plate yapabilir miyim? Bakacağım bakacağım bakacağım. Dur. Dur dur Allah aşkına dur. Allah aşk Allah aşkına lan. Durur musun oğlum? Aa yaptım bile. Şunu at. Ee, şunu at. Oğlum at. Bunu giy. Ha tamam. Başka bir şey yapamam. Demir kılıç zaten var. Ee, bir şey yok. Tamam easy. Haydi bakalım haydi. Kazanma yolunda ilerliyoruz. Ama gene kazanamayacağım. Sıkıntı orada. Çok işler böyle işler sıkıntı. Iron chest plate'imi de yaptım. Demir kılıcımı da yaptım. Bir tane diamond olsaydı. Ee, ama ben demir sıçtım yani bu bölüm. Gördüğünüz yani demir zırhımı yaptım. Böyle bir şey yok. Abi ya beni niye ortaya koyuyorsun? Ya beni ortaya koyma ya. Kime vuracağım ben? Ha sen bana mı bakıyorsun lan? Gel. Gel. Ya iki kişi de almayın kardeşim. Gel. Gel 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 gel. Ananın ki be. Abi takımlarmış. E gene takım çıktı. Ama bak bu sefer mücadele ettim kardeşim. Bak ısınıyorum, alışıyorum yani. Ee, Iron Go- Gold Plate, Golden şey elma lan ne? Golden elmayı falan yedim ya. Abi ya vallahi çok şerefsizlik yani bence. Ah, neyse arkadaşlar ya ne yapalım, adamlar takım çıkıyor. Bakın benim yapabileceğim bir şey yok. Ya kimsenin pek yapabileceği bir şey yok takım çıktığı zaman adamlar yani. Sen ne kadar şey yapsan da item dizsen de falan. E, gördünüz işte Golden Apple'da bile anca bu kadar dayandım. Ee, Tek teke tek hepimiz tek olsaydık alırdım. Ama olmadı. Neyse arkadaşlar ya, bu bölümde bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.